Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilginç hazırlama yöntemiyle muhteşem bir ekmek tarifiyle geldim. Çıtır çıtır bir ekmek oldu. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına yarım paket yaş mayayı elimle ufalayarak alıyorum. Dilerseniz bir paket instant maya da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı toz şeker, bir bardak ılık süt, bir bardak ılık suyu ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mayanın eridiğinden emin olduktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık üç bardak kadar un ekliyorum. Bunun üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuzu ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Eğer isterseniz ilk etapta spatula ile hamur yoğunlaşıncaya kadar karıştırabilir, daha sonra elinizle yoğurabilirsiniz. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda dört buçuk bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamurumuzun oldukça yumuşak, ele yapışan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Azar azar un ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu dört buçuk bardak unla toparladıktan sonra bir yemek kaşığı oda ısısında beklemiş tereyağını ekleyip hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Bu aşamada hamur elinize biraz yapışacaktır. Siz hamuru yoğurdukça hamur elinizi bırakacaktır. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam edeceğim. Hamuru toparladım. Tereyağını tamamen hamura yedirdikten sonra tezgahıma biraz un alarak hamuru tezgahta yoğurmaya devam ediyorum. iki üç yemek kaşığı kadar unu da bu şekilde azar azar serperek hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Çok fazla un serperek, çok fazla un kullanarak hamurunuzu sertleştirmeyin.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca birçok hamur işi tarifine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Çok sevilen, çok beğenilen içli köfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hamuru şöyle bir toparladım. Yoğurma kabına alıyorum. Hamuru yaklaşık kırk dakika kadar mayalandırdım. Mayalandırma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur yaklaşık iki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hamurumu mayalandırdım. Tezgahıma biraz un aldıktan sonra hamuru tezgaha alıyorum. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alalım. Hamuru toparlayıp hamur kartı ile dört eşit parçaya bölüyorum. Ben bu hamurdan dört adet ekmek elde ettim. İsterseniz daha küçük porsiyonluk ekmekler de hazırlayabilirsiniz. Hamuru parçalara ayırdıktan sonra hızlı bir şekilde bezelerimi hazırlıyorum. O kadar güzel bir hamur oldu ki bezelerin üzerinde baloncuklar oluşmaya başladı. Bu aşamada kameram biraz kaydı. Hemen bu şekilde göstereyim. Bezeleri hazırladım. Üzerini temiz bir mutfak havlusu ile kapatıp bu şekilde on beş dakika kadar dinlendiriyorum. Bu arada ben de derince bir tencerenin içerisine yeteri kadar suyu koydum, kaynattım. Hemen hızlı bir şekilde hamurlarımı kaynatacağım. Derince bir tencerenin içerisine yeteri kadar su koyduktan sonra bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra bir paket kabartma tozu ekliyorum. Dilerseniz karbonat da kullanabilirsiniz. Kabartma tozunu ekledim. Şöyle bir karıştırdım. Daha sonra ekmeklerimi suyun içerisine bırakıyorum. otuz dakika kadar çevirerek kaynatıyorum. Üst tarafından kabarcıklar oluşmaya başladığı zaman hemen bu şekilde çeviriyorum. Birkaç kez çevirmeniz yeterli olacaktır.
Hazırladığım ekmekleri yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Hemen hızlı bir şekilde diğerlerini de kaynatmaya devam ediyorum. Ekmeklerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarcıklar oluştu. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Ben bu tarifi birkaç kez denedim. Bu sefer de sizler için çekim yaptım. Fırına dayanıklı bir kabın içerisinde su bıraktım. Bu ekmeğinizin dışının çıtır çıtır, içinin de yumuşacık olmasını sağlayacak. Bir jilet yardımıyla üzerini bu şekilde kestim. Dilediğiniz gibi kesebilirsiniz. Ekmeğin üzerini kestikten sonra bu şekilde üzerine su serpiyorum. Daha sonra çiğ susam ve kavrulmuş susam serpip önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar ekmeklerimi pişirdim. Ekmeklerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardılar. Hem de çok güzel bir şekilde kızardılar. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir ekmek oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de tarifi denediğiniz zaman çok beğenirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Benim minikler dayanamadığı için ben sıcak sıcak kesmek zorunda kaldım. Sizler dinlendirip o şekilde dilimleyebilirsiniz. Hemen altını da bu şekilde göstereyim.
Sizler ekmeklerin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.